altı Şubat sabahı koşarak geldiğimiz ilk yer Nurdağımızdı.
Bir dizi program için Gaziantep'te bulunan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, beş yüz bin sosyal konut projesi çerçevesinde Ev Sahibi Türkiye kura çekim törenine katıldı. Törende yapılan kura çekimi ile Gaziantep'te tamamlanması hedeflenen on üç bin sekiz yüz doksan konutun hak sahipleri belirlendi. Törende konuşan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, deprem bölgesinde yapılan çalışmalar ve sosyal konut çalışmaları ile ilgili verileri paylaştı. Önemli açıklamalarda bulunan Bakan Murat Kurum, deprem bölgesinde yapılan yatırımları örnek göstererek muhalefete sert tepki gösterdi. Konuşmasına altı Şubat depremleri sonrası yapılan çalışmalardan bahsederek başlayan Bakan Murat Kurum, şunları söyledi.
Evlatlarımızın geleceğini çekip çıkardık. Gaziantep evimiz oldu. on ilimize buradan koştuk. Ve hamdolsun on bir ilimizin yarınlarına sağlam bir temel buradan attık. Antep'imizde otuz bir bin, deprem bölgemizin tamamında kırk beş bin yine köy konutlarıyla, oradaki dükkanlarıyla, parklarıyla, bahçeleriyle tamı tamına dört yüz elli beş bin konutumuzu alnımızın akıyla tamamladık. Sadece konut da değil, çarşısıyla, meydanıyla, sosyal donatısıyla bütüncül bir şekilde yeniden inşa seferberliğini tamamladık. Bu süreçte Rabbime hep dua ettim. Allah'ım bu kardeşlerimizi kimseye muhtaç etme. Bizleri de onların karşısında mahcup eyleme dedim. Bugün burada görüyorum ki duamız yerde kalmamış. Umutlar yıkıntıların altında kalmamıştır. Ve karşımda yükselen yuvaları gördükçe, evlerin ışıkları yandıkça emin olun içimiz huzur doluyor. Kapılarının önünde oynayan çocukları, orada konuşan annelerimizi, umutla bakan gençleri, sokak aralarında koşturan gençleri, çocukları görüyorum. Ve Rabbime bizi mahcup etmediği için şükrediyorum. Değerli kardeşlerim, kolay değildi.
Biliyoruz ki şu anda dünya üzerinde iki yılda ki enkaz sürecini çıkarırsanız iki yıldan daha az bir zamanda dört yüz elli beş bin konutun zemin etütlerini yapacak, projesini çizecek, planlamasını tamamlayacak ve alnının akıyla tamamlayacak başka bir ülke yoktur. Gaziantep'in evladı olacağız. Bu bakışla Kahramanmaraş'ın kardeşi olacağız. Bu anlayışla Hatay'ın evladı olacağız ve hep birlikte inşallah Türkiye yüzyılını o işte muhteşem şehirlerin yüzyılı yapmaya devam edeceğiz diyorum. Konutlarımız tüm ailelerimize hayırlı olsun diyorum. Buyurun hep birlikte ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.